Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Tower of Hell oynuyoruz arkadaşlar. Hmm, nasıl gidiyor hayat? Bizim zor gidiyor. İkinci videom, hemen üst üste bir video atayım dedim arkadaşlar. İnşallah bu kanal tutacak. Siz nasıl havada uçabiliyorsunuz? İnşallah bu kanal tutacak arkadaşlar. Deneyeceğiz arkadaşlar. Deneyeceğiz. Pes etmek yok. Yeni telefon aldık, o yüzden yeni kanalı açtım. Yoksa kanalı açmayı düşünmüyordum. Yeni telefon aldığımız için. Bu telefon diğer telefonumdan daha iyi. Ne yapıyorum lan, ne oldu? Arkadaşlar o kadar da kötü oynadığımı düşünmüyorum. Bir parkur, o kadar büyük bir parkur mu bu değilimdir. Buradan nasıl zıplayacağız arkadaşlar? Bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar şimdi hem parkur yaparken hem de sohbet edelim. Ya adamlar nasıl bitirmiş? Hop hop hop, yandan düşme sakın babam. Aa, ölüyorum. Arkadaşlar bir kere geçtim ya. İkincisine geçemem. Arkadaşlar bakın şimdi. En şekil hareketim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit. Çarpı otuz iki mi? Yukarıdakini gördünüz mü arkadaşlar? Çarpı otuz iki dedi. Oha, kaç kişisiniz, oyun kasacak ya. Arkadaşlar. Sinirlendirdiniz sen beni. Tutmayın lan küçük enişte. Ben oradan nasıl düşmeye başladım? Tutmayın lan küçük enişteyi. Niye buradan gidilmiyor? Arkadaşlar adam ışınlandı. Görüyorsunuz işte, adam ışınlandı.
Arkadaşlar. Oğlum düşüyordum lan. Arkadaşlar ben bir kere geçtim ya. Şimdi kesin bir kere daha geçemem. Ne kadar doğruyu söylüyorum. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bak şimdi. Hop hop hop. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar proyum. Lan! Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Çıldıracağım lan. Çıldıracağım. Ya biz, bizim normalde ben bu bölümü hep geçerdim arkadaşlar. Herhalde bugün sizi şanslısınız. Cangil ablam geliyor. Arkadaşlar bu arada benim bir tane salak mı salak kardeşim var.
Bakmayın bana salak diyor da o da kardeşi kendi salak.
Woo!
Köp Köpeğimiz işkence yaptı. Telefona en aşağı düştü abi.
Arkadaşlar.
Gördünüz.
Arkadaşlar. Nasıl düştüğümü gördünüz mü? Sebebi bizim bir tane köpeğimiz var. O geldi benim üzerime atladı. O yüzden ne?
Düştü.
Ah, düşüyordum. Ah, arkadaşlar profesyonel Efe Baba oyuncu.
Buradan atlayacak ölecek. Nereden bildim ama arkadaşlar? <laughs> Yapam.
Arkadaşlar eğer isterseniz en noobça oynadığım günleri size video olarak yayınlayacağım. Lan şarkı daha yeni geliyor. Harita bitti.
Mavi harita. Bird.
Geçen mavide düştük. Şimdi maviden başlıyoruz. Hayırdır kardeş?
Gel gel. Oh my god.
Bro babam. Aa!
Kuru mavi su.
Hepsi Elif'in suçu arkadaşlar.
Yani suçum değil efendi, suçumuz olduğu için.
Arkadaşlar çıldırdım ya. Ne yapıyorum ben ya? Alt tarafı bir kere düştük. Ben niye boşuna paramı harcadım arkadaşlar? Hayır ya, bunları hiç sevmiyorum. Tutturmak ayrı sıkıntı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ay.
Eğer eğer tabii ki de gelecek, şu an hiç abonemiz yok çünkü kanalda beş dakika on yedi dakika önce açıldı. Ya ben gidiyorum pro yerine arkadaşlar. Burası noob ya. Ellerim sevmedi burayı. Lan gidemiyorum. Lan gittim. Geri geldim. Arkadaşlar benim o salak dediğim kardeşim isterseniz sizin için benimle oynayabilirmiş. Ama bu video kısa sürecek bilmiyor. Çünkü daha yeni başladık. Daha
O zaman da ye- benim yeni videolarım gelecek.
arkadaşlar
Elif'ciğim çünkü çalmayın. <laughs> Sonra bak başlamayın TikTok, TikTok varsa Elif ilik Elif ilik diye.
işte pro baba. Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz çok procu oynuyorum. Gözüm kapalı yapıyorum arkadaşlar şu an. Ya Elif gel bir bak, düştüm mü?
Ben mutluğa yerindeyim.
Lan düşmüşüm. Arkadaşlar siz de var ya hiç söylemeyin tabi. Tabi tabi. Bu kanalda tutmaz zaten. Ben niye başladıysam. Enes Batur'un kanalı nasıl tutabilir? Nasıl ya, ben miyim? Benim neyim var? O da ilk başta oyun videolar attı. Benim neyim var? Lan benim neyim var? Arkadaşlar Brawl Stars videolarının gelmesi için bu videoyu beğenip kalp atmayı unutmayınız. Cıblap cıblap cıblap. Ve yeni harita başlıyor arkadaşlar. Lan ne oluyor? Deprem. Kadıköy, Mersin. Sen yemek yersin.
Lan arkadan saldırdılar. Ya arkadaşlar neyse bu videonun da sonuna gelelim. Çok amaçsız yerlerde video kapatıyorum. Aa! Evet arkadaşlar, kafam böyle durduğuna göre kalp atıp abone olmayı
Unutmayın.
unutun. Bye bye.